Bak bak bu bak bak. Nasıl sevmiyorsun sen bunu? Az önce birbirlerine havladık.
Sevmiyorum.
Hadi. Gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Sevmiyorum.
Kaç.
Koyunları böyle yapma.
Hadi gidiyoruz bak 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 bak. Gel hadi, hadi bir de. Hadi. Ha. Zıplıyor bak bak bak.
Koyunlar
Hadi hadi. Oyun avlu dur ya, bunlara sıkıntı yok. Hadi bakalım bir daha hadi. Ha ha ha. Bak bak nasıl zıplıyor bak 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 bak. Ha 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 ha. Sen böyle yapabiliyor musun? Bak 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 bak.
Ben atlamıyorum. Omzuma at.
Ha atla bakalım hadi. Ha ha.
Omzuma at. Omzuma.
Bak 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 bak. Nasıl atlıyor bak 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 bak.
Omzuma at. Omzuma. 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 Ayağını adarıyor.
Ha. Gel buraya.
Değil mi?
Hadi hadi al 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 gel buraya.
Yürü. Hadi, hadi, hadi.
Çok ektim ben buralara ama bakalım ne, hangilerini yapacak. Göreceğiz bakalım.
Ay şunları diyorum çıkarttırsam diye ben bir ayağımın ayağına bunları da giden giden diye. Babam da çekti.
Hadi hadi hadi.
Babam da bana çekti odun var ya dedim. Odun varsa at evin yanına dursun kay. Ne yapayım değil mi?
Oğlum zararı mı oluyor ya?
Allah Allah, babam da diyor abi.
Sen niye gelmedin bizden? Seni gidik kerata seni.
yirmi iki çuval mı yirmi üç çuval mı yaptım içeride?
Şşt, gel buraya.
Nare.
Ha ha zıpla zıpla anamın üstüne zıpla ha. Tamam işte öyle olacak. <laughs> Çocuğa ekmek mi yemiyorum? <laughs> Çocuğun hakkını mı ye? <laughs> Çocuğun hakkını mı ye? Çocuğun hakkını. Çocuğun hakkını. <laughs>
Koyunlara gelmeyene ekmek yok.
Gelmedi dişi bizim.
Koyunlara gelmeyene ekmek yok.
Dişi kerata gelmedi. Hadi. Hadi ısır ısır tut tut.
Sen gelmedin, sana yok ekmek böyle. Sen gelmedin ya, sen sen gelmedin ya.
Geri kaçtı kerata.
Niye gelmedin?
Gelir gelir o gelir. <laughs> Öyle bir gelir ki o.
Geldi hıyarlar.
Ha?
Hıyar gelmedi.
Hıyar, hıyar ağası gelir. Bak kuyruğu sallıyor.
Sen koyunları niye oraya koydun mu?
Nereye?
Hey şura.
Hıyar ağası kuyruk sallıyor. Bak bak bak. Yattı.
Yanmasa yanma kaç. Tiken battı ayağıma girdi sen.
Çocuk aç kaldı.
Açladı da yedi buçuk. Benim de karnım acıktı böyle. Allah'ım neden öyle oldum bilmem.
Çocuklar aç kaldı çocuklar.
Ben bak şeyde yedim Özkan.
Ha çocuklar aç kaldı bak. Hadi gidiyoruz yürü. Bak bak kuyruğu nasıl sallıyor bak bak.
Gel lan
Hangisi dişiydi lan bundan? Ha? Şş, hangisi dişiydi bundan? Bu mudu bu mudu? Hangisi dişi bundan?
Yat bak yat. Hadi yat. Hoppa.
Budu değil mi dişi? Bu da herhalde. Bu dişi bu.
Hoppa.
Bu dişi de bu gelen hangisi? Karıştı makine mi?
Ha geldim değil mi?
Karıştı. Ya ikisinin de rengi aynı.
Hadi aynı ayaklarına bak sen. Ana kara koyun gidiyor.
Kara koyun gidiyor, kuzuya gidiyor.
Ne? Gel gel gel. Mami. Bir mesela şeylere bakacaklar. Mi.
Ötekinden kuzudan, kuzulardan yılmış da o, o daha yeni doğduğundan yılmadı daha o. Hadi gidiyoruz bak enikle. Enikle iyi gidiyor bak.
Ma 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 ma. Ekmek yiyecek onlar şimdi. Tek kızartacak daha.
Gidince kızartırız.
He?
Gidince kızartırız eti ya.
Kızartıyorsun da şey edilmez.
Hadi hadi.
Tavuklar neydi? Hemen atan mı?
Bak.